Programcı abi yapar size özel program, muhasebe programı, barkod programı, e-fatura müstahsil programı, cep telefonu programı fark etmez. S M S programı, cari stok banka, taksit programı hiç fark etmez. Programcı abi. Kanalımıza destek olmak için videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Altınüs Yazılım'ın Ansys Entegrenet programının tanıtımına devam ediyoruz. Bugün sizlere araç kiralama RentACar modülünü anlatacağım. RentACar modülüne bastıktan sonra RentACar hareket girişine basıyoruz. Burada RentACar araç listemiz var. Kiralanacak araçlar, kırmızı olanlar şu an kirada olan araçlar, siyah olanlar kiralanmamış bizim mevcut elimizdeki araçlar. Gelen müşteri yeni bir müşteri ise direkt buradan cari kartı ekleyebiliyoruz. Bilgilerini girip kaydediyoruz ve çıkışımızı yapıyoruz. Örneğin bu plakalı aracımızı bu müşterimize araç kiralama işlemine başlatalım. Aracın kiralama tarihini yazıyoruz. Aracın en son kilometresi kaç ise, örneğin on beş bin beş yüz kilometrede aracımız. Şimdi programımızda belirlediğimiz limitler var. Günlük dört yüz kilometre vermişiz bu aracımıza. Günlük ücretini burada yazıyoruz otomatik olarak. Şimdi Enter dediğimizde aracımıza bir sözleşme yaptıysak burada sözleşme numaramızı, kağıt sözleşmemiz varsa onu yazıyoruz. Günlük ücreti indirim de yapabiliriz veya fazla da söyleyebiliriz. Burada günlük ücretimizi yazıyoruz. Burada kilometre aşım farkımız da otomatik olarak yazılı. Enter dediğimizde tutar beş yüz T L. Eğer bir ücret aldıysak buraya yazıyoruz. Diyelim ki üç yüz lira kapora aldık. Bir nolu kasaya. Aracımızda herhangi bir çizik, sorun, işte vuruk, bir açıklama yazmak istersek teslim ederken buraya açıklamaya yazabiliriz. F dokuz dediğimizde programımız kaydeder. Osmancan isimli cariye beş yüz lira bedelle kiralanmayı onay veriyor musunuz diyor.
Evet dediğimizde aracımız şu an kirada. Diyelim bir gün sonra müşteri bize aracı getirdi. Buradan teslim alma tuşuna bastığımızda F ikiye Enter. Burada teslim aldığımız kilometreyi yazacağız. Başlangıç kilometremiz teslim ederken buydu. dört yüz kilometre limiti vardı. on beş bin dokuz yüz kilometre hakkı varmış. Diyelim ki müşterimiz bize on altı bin kilometrede getirdi aracı. Burada kilometre farkı otomatik olarak programımız hesaplar. yüz kilometre fark çıkmış. Kilometre farkı, kilometre aşım fiyatını biz daha önce buraya girdiğimiz için elli kuruştan elli T L. Eğer müşteri yakıt almadıysa buraya yakıt farkını girebiliriz. Aldıysa yakıt farkını girmeyebiliriz. Burada teslim edilen tarihimizi, saatimizi yazıyor. Programımız zaten otomatik olarak. Buradan ne kadar fark tuttuğunu hesap ediyor. Ceza, herhangi bir trafik sistemine baktığınızda ceza varsa burada bunu giriyorsunuz. H G S geçişi var diyelim elli lira. Programı toplam borç olarak buraya kaydediyor. Nakit sekiz yüz seksen üç lira yazdığımızda kasamızı işaretliyoruz. Enter Enter. Burada F dokuz tuşuna bastığımızda araç teslim alma işlemini onaylıyor musunuz? Onaylıyorsunuz. Aracı teslim almak bu kadar kolay. Araçlar için olan masrafları masrafları buradan giriş yapabiliyorsunuz. Burada aracımızda ileriki tarihte rezervasyon yapmak istiyorsak buradan rezervasyonu yapabiliyoruz. Burada da F altı ile bastığımızda kasko, sigorta benzeri masraflarımızın girişlerini yapıyoruz. RentACar araç listemizin üstüne geldiğinde aşağıda kaskoya kaç gün kalmış, muayeneye kaç gün kalmış, trafik sigortası ne kadar, motorlu taşıt vergisi falan hepsini buradan takip edebiliyorsunuz. Araç kiralamak, teslim almak, masraf girişlerini yapmak bu kadar kolay. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.